Zek, Rex, Çuko, Köpük ve Tarçın. Onlar artık aramızda değil. İsimleri mezar taşlarında yaşıyor. Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde bir hayvan mezarlığı kuruldu. Türkiye'nin en büyük hayvan mezarlığına kedi ve köpeklerin yanı sıra muhabbet kuşu ve hamsterını da gömenler var.
Evcil hayvan sahipleri ölen hayvanlarını işte bu hayvan mezarlığına gömüyor. Yıllarca beraber yaşadıkları hayvanlarını kaybetmenin vermiş olduğu üzüntüyü yaşayanlar onları mezarı başında anarak teselli buluyor.
Hayvan mezarlığında ilginç görüntüler yer alıyor. Örneğin köpeğinin kıyafetini ya da en sevdiği oyuncağını mezarına koyanlar. Hayvan mezarlığında en çok dikkat çeken mezar taşlarının üzerindeki yazılar. Kimi duyduğu derin üzüntüyü yazmış uzun yıllar birlikte yaşadığı dostuna, kimi ise özlemini.
Hayvanların mezar taşlarında ilginç yazılar yer alıyor. Örneğin geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden Çuko için sahibi tarafından mezar taşına bir teşekkür yazısı yazılmış.
Peki fikir nasıl ortaya çıktı? Meliha Yılmaz Doğal Hayatı Koruma Vakfı Başkanı Mine Eren, hayvan mezarlığının doğuşunu anlattı.
Biz önce kendi evlerimizdeki hayvanları kaybettiğimizde kendimiz için düşünmüştük. Sonra zamanla gördük ki bizler gibi düşünen, köpeğini, kedisini aldıktan sonra hevesi geçip sokağa atmayan, ailenin bir ferdi gibi gören insanlar da evdeki hayvanlarını kaybettiklerinde aynı acıyı düşünüyorlar ve onların bir yeri olsun istiyorlar.
Hayvan sahipleri ise özel günlerde gelip hayvanlarını mezarı başında anıyor.
O bir teselli oldu. Özel günlerde gelip ziyaret ediyorlar, teselli duyuyorlar.
Duygusal anlar yaşanıyor mu efendim o sırada?
Çok, çok yaşanıyor. Ağlayanlar çok oluyor. Çiçekleriyle geliyorlar. Gelip burada mezar bakımı yapıyorlar. Mezara onun çok özel işte oyuncaklarını, giysilerini koyuyorlar.